Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sizden gelen farklı challenge'ları yapıyoruz. Ve bugün kim istemiş, bizden ne istemiş ona bakalım. Lord Akyol demiş ki abi futbolcuları hep ülkesine göre seçiyorsun. Bir kere de takımına göre seç demiş. Tamam. Mesela çarkları yapay zeka olarak bir takımın en iyisini ya da bir pozisyona göre al demiş. Lord'cum teşekkür ederiz. Aldık hemen bu challenge'ı. Çarkımız da burada. Siz de sizin challenge'larınızı yapmamızı istiyorsanız videoyu beğen, kanala abone ol, bildirimleri aç ve yorumlara yaz. Gördüğünüz gibi Lord'un yorumunun beğenisi yok. Önemli olan farklı ve kaliteli olması, beğeninin hiç önemi yok. O zaman ne yapıyoruz? Burada ilk on birimiz boş. üç tane de burada yedek boşluğumuz var. Takımı seçiyoruz. Gelen takıma göre taktiksel olarak bir kadro kuruyoruz. Bakalım nasıl bir kadro olacak. İlk oyuncu hangi takımdan? Oo, seri başladık beyler. Real Baba'dan başladık. Burada var mı? Real'den benim ilk alacağım oyuncu direkt kesinlikle Vinicius Junior olur. Bellingham da olabilir ama
Hakkımı Vini'den yana kullandım.
ortadan kaldırdım artık, Real Madrid'den bir oyuncu gelmeyecek. Hemen ikinci sıradayız ve Nice geldi. Nice'ten kim var lan bende? Nice dedik, bitti dedik hocam. Şaka gibi benden Nice'te bir tane oyuncum yok lan. Vallahi billahi Nice'ten bir tane oyuncum yok ha. Hocam o zaman gidelim. Ne yapalım? Nice'ten bir oyuncu çözelim. Oynat bakalım. Ve Nice diye filtreledik hocam. Kimler geldi? Klaus geldi. Burada Klaus sağ bek lan, bir de defansif bek olsana. Ah be, hücumcuymuş. Kim alınabilir? Aslında beki burada Nice'ten yana kullanabilirim. Defansif bir bekim var mı? Böyle sol bekim var mı? Bir sağ bek Lotomba. Sen de hücumcuymuşsun. Başka var mı lan elimizde?
Elimizde yok.
Başka bekim var mı kanka? Bu da hücumcu. Oğlum Nice bu kadar hücum yapan bir takım mı lan? Şöyle kaleci göbek. Buna bu kadar da geriye gitmek. Boş ver baba. Klaus hayırlı uğurlu olsun. Kadroya geçelim. Ve Klaus'umuzu aldık. Sağ beke koyduk. Hocam Nice'i de ortadan kaldırdık. Şimdi yeni takımımıza emin adımlarla geliyoruz. Aga.
Ne sizden ne de Galatasaray'dan ayrılmadım. Ayrılmam.
Galatasaray'ım geldi. Cimbom'um. Hocam Sneijder alsak olur mu? Gerçi ama burada Inter kartı var. İkonları sadece o ana ait oldukları karta göre alıyorum. Mesela Inter çıkarsa Sneijder'i alabilirim abi. O yüzden Fitlele kulüp takımları Avrupa, hemen Trendyol Süper Lig, Galatasaray. Galatasaray'dan tercihimiz hangisi olur? Icardi de güzel olabilir burada aslında. Hocam kime alınabilir lan Galatasaray'dan burada? Çok derin düşüncelere kaldım.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Aha da buldum. Baba Muslera'm hayırlı uğurlu olsun. Galatasaray'dan Muslera mantıklı bir tercih. Ortadan kaldır dedik. Hemen döndür. Yeni oyuncumuz gelsin bakalım. Tottenham. Of, Gareth Bale'i çektim. Çektim baba Gareth Bale'i, affetmem. Tottenham kart olduğu için hemen Tottenham'dan Gareth Bale'i aldım.
Aa.
Eşek gibi. Oğlum sonu alabilirdim ya.
Sonu niye aklıma niye son gelmedi de Bale geldi. Olsun. Antep Spor mu? What does it mean oğlum? Ben de Antep'ten oyuncum var mı gerçekten? Çok şaşırırım lan Antep'ten oyuncum olursa. Hocam Gaziantep neredesin lan? Bir tane bile oyuncum yok. Hocam balcan kebabı yemeye gidiyoruz. Oynat bakalım. Ve Gaziantep'e de geldik hocam. Burada kalecimizi Muslera'dan yana kullandık. Bir sol bek aslında tatlı olabilir ha. Hocam Saborit sen hücumcu beksin ama artık bizimsin. Saborit diye bir adam hayatımda hiç duymadım. Ve Saborit de kadromuzda, hemen Antep'i de gönderdik babacığım. Yeni takımımız, daha bir sürü yerimiz var ve Liverpool geldi. Salah'ı çektim.
Bu hataya bir daha düşmem.
Ve Muhammed Salah da kadromuzda, en azından bombacının birini alabildik. Şöyle yaptık. Döndür dedik. Yeni oyuncumuz hocam Milan. Leao da olabilirdi burada Milan'da da. Milan'dan kimi alırız lan mantıklı olarak? Bir Leao var burada. Milan'ı bir filtreleyelim, daha mantıklısını bulalım. Aa, Maldini. Maldini kardeşim gel gel. Sen adam gibi adamsın. Neredesin lan sen? Milan kartı değil mi inşallah? Muah, Çiçek Edition. Maldini'yi de kadroya çektik. Milan'ı da gönderdik. Garip takımlar da kalıyor böyle. Büyük takımlar çıkıyor ama garip takımlar kalıyor. Ve Chelsea. Cole Palmer. Net aklıma ilk o geldi abi. Chelsea'den daha mantıklı bir tercihimiz olamaz değil mi? Olamaz ya. Palmer babamızla çektik. Chelsea'yi de gönderdik. Hemen döndür dedik bir kadro daha. Bir takım daha. Trabzon. Uğurcan vardı bende ya. Uğurcan'ı yedeğe mi kullansaydım? Kötü oldu. Uğurcan var bir de baba şey var. Neyse şey alayım lan. Bakasetas'ı alayım ikinci yarı yedekten girsin. Ne yapayım Bakasetas? Başıma dert oldu. Bu tür challenge'ların hepsinde Bakasetas bir baba ben varım diyerek geliyor. Çok canımı sıktı. Hocam çok sıkıntılı bölgeler. Oğlum Çaykur Rize falan yazıyor orada, bak canım sıkılmasın. Leverkusen.
Nasıl bu kadar soğukkanlı Xabi Alonso? Buzdolabı gibi.
Aa, Wirtz vardı. Ben de Leverkusen'le en iyi oyuncular kim? Bir bakmak istiyorum. Beyler burada Leverkusen takımı yok. Evet, Leverkusen takımı yok kanka. Diğerleri de milli takım oyuncular olduğu için maalesef Leverkusen iptal oluyor. Konami'cim Leverkusen'i getir. Hocam şöyle sağlam bir takım, sağlam bir takım, büyük bir takım istiyorum. İşte bu Barça. Bak Barça çok mantıklı. Barça'dan ne çekebiliriz la? Yedeklerde kim var Barçalı? Cruyff var ama şimdi Santfor gelir mi? Cruyff'u mu alayım yoksa şunu yapmak istiyorum. Kaçırmak istemiyorum ezbere gidip de. Barcelona bitti, gönder. Romario da mantıklı. Hocam burada Romario mantıklı. Başka mantıklı biri yok ya. Stoper. Baba yok, Romario. Reisim hoş geldin. Barcelona'ya gönderdik. En önemli iki pozisyon defansif orta saha ve stoperi bıraktık baba. <laughs> Allah sonumuzu hayır etsin. Napoli'nin genç yıldızı Kvaratskhelia. Ulan Napoli'den kim çekilir lan? Fitrele. Napoli'ye geldik. Bitti dedik hocam. Osimhen var. Osimhen e, Maradona da e, şeymişti ama Nwakaeme oynar. İkinci yarı Osimhen Oynayabilir. Yedekleri aldım. Alamadım hocam. Şöyle hemen. Bizim ama sağlam stoper ve dost bulmamız lazım. Bir tane de yedek çıkarmamız lazım. Çok önemli. Takım çok önemli burada. Gerçek düzgün bir takım. Getafe. Getafe ne alaka? What does it? Getafe'yi geldik. Filtreledik. Hayatımızda hiç Getafe'li kimse yok. Getafe'den Wonderkid çekmeye gidelim. Oynat bakalım. Getafe'ye de geldik baba. Bitti dedik. Şimdi bizim stoper ve dost. Arambarri de olabilir. Yok edici misin lan sen? Arambarri. Ön liberoymuş. İş yapabilir ha. Stoper mi? Yok ya, Arambarri'yi çekek. Ben bu çocuğu makale yapacağım. Herkes rahat olsun. Arambarri adamdır. Şöyle geldik. Arambarri'yi de aldık. Bizim bir yedeğe bir de stopere ihtiyacımız var artık. İyi biri gelirse yedeğe en azından ikinci yarı güzel olabilir de. United geldi. <laughs> Şeyi çekmem ha. Maguire değil oğlum ya. Ulan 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 ulan. Neredesin kardeşim? Bakalım kim alınabilir. Şimdi bunlar var da. Rashford var. O var. Wilshere de olabilir. Ama bana stoper lazım. Yedeklerde var mı lan United'da? Yok. Yedeklerde yok. Hocam şöyle baktığımızda bize stoper lazım. Stoper de anasının nikahı gibi yok. Yedeklere mi çekek o zaman bir tane? Stoper Lisandro'yu mu alayım yoksa kutuma mı gideyim? Kutuma mı gideyim, Lisandro'yu mu alayım? Lan Rashford gel. Sen ikinci yarı yedek forvetim ol. Risk aldım. Stoper hangi takımdan gelecek? Her türlü patlama şansım var. Gönder. Braga mı? Lan Braga'da stoper mi var ya? Çok canım sıkıldı şu an. altı saat sonra Braga'yı buldum. Sürekli Sporting diye okuyorum orayı. Bir türlü Braga yapamadım. Ama Braga'lı oyuncu bizde yok hocam. Braga'dan yine Wonderkid stoper zamanı. Defans atlamamız iğrenç oldu. Oynat bakalım. Şöyle geldik bakalım bir tane stoper. Aa, Serdar Saatçi var lan. Lan bizim çocuk var lan. Lan.
Batıyoruz galiba Serdar.
O oğlum tamam lan, bizim çocuk bizim çocuk. Çözeriz çözeriz. Hocam Serdar'ı da aldık, stopere koyduk. Şu an kadro tamam. Yedekler de tamam. Önce çarkımız gitsin. Sonra da bu oyuncuları fullleyelim. Ve hepsini fullleyip geldik <laughs> hocam. İnanılmaz bir kadro oldu. Ya Vinicius'e desem ki hem Antep'ten bir adam hem Braga'dan bir adam, bir de Romario ile yan yana maç yapacaksın desem o da neye uğradığını şaşırır. Garip tatlı bir kadro. üç tane yedeğimizle birlikte sağlam bir maç bekliyoruz. Maçımıza geçelim. Serdar Saatçı'nın gücüne bakalım. Oynat bakalım. Ve rakibimiz geldi. Serdar Saatçi liderliğinde çıktığımız <laughs> maç. Bakalım rakip nasıl bir rakip hocam. Şöyle yüz otuz dört bininci sırada güçlü bir rakip var karşımızda. Peki bebeğim, hoş geldin. Şöyle baktık. Arambari ne yapıyorsun baba be? Ne gerek vardı aşağı bakmaya hayatım? Neyse sıkıntı yok hocam. Bireysel talimat yapmayacağım. Maçtaki rollere bakacağım abi. Oğlum bu ne lan? Takımı Vinicius üstüne yapsaydınız.
Amına koyayım, kamera çekiyor diye her yere beni çağırıyorsunuz. Hangisini yapayım ben?
Baba bu takımın kaptanı Serdar Saatçi'dir. Uzun frikikçisi Palmer olsun. Kısa frikikçi hocam Gareth Bale. Sol korneri Gareth Bale kullansın. Sağ korneri ise Muhammed Salah kullansın. Hücuma katılacak oyuncular da Maldini birinci sırada. Tabii ki de kaptanımız Serdar Saatçi de. Anam Romario oldu lan. Serdar Saatçi Buraya çok istedin sen gel Romario. Sağlam bir takım oldu. Rakip dört bir iki üç. Sapa sağlam bir kadrosu var. Belli ki Carlos'u yeni çıkarmış. Can yakacak bir maç. Mbappe mi Serdar Saatçi mi? Maça geçelim. Ve maçımıza başlıyoruz hocam. Vinicius, Romario, Arambari. Şöyle Vinicius'a doğru bir top. Vinicius'tan Romario'ya Beckenbauer geçmedi. Haydi bakalım çocuklar. Gareth Bale güzel müdahale. Şöyle geldi Palmer'a. Cole Palmer. Cole Palmer vurdu. Defanstan sekti. Güzel. İyi başladık. Beyler şöyle bir şey deneyeceğim ya. Beni tanıyor, beni tanıyor. Direkt öne çekti oyuncuyu. Bak hele. Utanmaz. Abini tanıyorsan ne öne çekiyorsun? Ne öne çekiyorsun? Ne öne çekiyorsun?
Çekme lan. Sen mi çekiyorsun? Çekiyorsun. Yok çekmiyorum. Çekiyorsun. Çek.
Çekme de top oynayak ya. Belli ki bize korner taktiği yaptırmayacak çocuk. Farklı şeyleri deneme zamanı gel gelebilir. Şöyle hocam Roberto Carlos, Rice. Başla kardeşim. Arambari'yi şöyle çektim. Musiala'ya doğru. Serdar Saatçi. Hop Cole Palmer. Serdar görünce korktu rakip. Hocam Salah'tan Romario'ya. Romario bıraktı Vinicius'a. Vinicius sol ayakla alsak dışarıda. Yokluyoruz rakip hocam. Vinicius, Vinicius Romario'yu gördü. Sever buraları. Romario. Defansta yapılan hatalar. Ama affetmeyen bir Serdar Saatçi takımı. Harikayız baba. Şöyle Arambari'yi baba geri çektim. Normal bir santlası vardır diye düşünüyorum. Arambari Mbappe yersin. Mbappe kim? Dünkü çocuk o daha. Arambari. Tutacaksın abi, adamı tutacaksın. Şimdi Vinicius, Romario bıraktı Arambari, Palmer. Hocam tekrar kötü pas. Şimdi Rice, Cole Palmer. Şurada gördü baba Vinicius'u. Şöyle gördü Salah'ı. Muhammed Salah aldı. Aç. Peki, peki. Peki kardeşim. Şimdi Serdar Saatçi'ye doğru güzel bir orta. Haydi Maldini. Serdar Saatçi. Ah be oğlum. Saborit. <laughs> Goat'ım. Acaba kendi kendini hiç almış mıdır? Çok merak ettim şu an gerçekten. Baba Messi, şimdi Maldini, Maradona da var. Serdar Saatçi geride. Serdar Saatçi, Klaus. Mbappe'yi tutabilir misiniz? Bizimki o kadar yavaş ki Mbappe'yi tutamıyorlar. Mbappe dümdüz gitse bile geçebiliyor. Babacım Klaus, Palmer. Şöyle takım oyunu. Gareth Bale indi aşağı baba Romario'ya. Romario'dan Palmer'a. Palmer, Palmer. Şöyle yukarıda baba Romario'yu gördü. Romario vurdu direkt. Kalecinin poposuna çarptı.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Babacım taktik duran top altı pas dedik, tamam mı? Herkes altı pasa geldi. Tam şuraya orta, Serdar Saatçi golü. Serdar baba. Ben bunları yazdım baba. Serdar Saatçi ile falan atıyoruz yani. Şöyle babacım geri diyoruz. Arambari şöyle geri. Çek çek çek.
Yok bu sefer yemem. Bu sefer yemem. Gareth Bale bıraktı Romario'ya. Romario oynayamadı. Ben White. Şöyle tekrar Romario'ya. Romario oynadı Gareth Bale'a. Gareth Bale'dan Saborit'e. Saborit bıraktı Gareth Bale'a. Tekrar Saborit. Tekrar Gareth Bale. Gareth Bale. Sever buraları. Tatlış deneme olur. Arada yoklayacağım böyle kaleyi. Egzantrik olur. Babacım şimdi Klaus. E Klaus direkt adama verdin. Adam hamle bile yapmadan geldi topu aldı. Kanka ayıp değil mi bu? Ya, ya lütfen ben bu Klaus'u nerede aldım? Nice'ten mi aldım? Nereden aldım? Ben bir yerden aldım da. Baba şöyle Gareth Bale'a. Gareth Bale. Faul. Faul. Ver faulümü. Faulümü ver.
Ver ulan!
Faulümü vermedi ya. Çok net bir yerdeydi. Avantajı bıraktın ama avantajım kayboldu benim. Şutu zaten daha önce çekmiştim. Salah, Vinicius, Vinicius'tan Gareth Bale'a. Gareth Bale sever bu bindirmeleri. Yetişemezler Gareth Bale'e. Gareth Bale. Tık. Utanmaz be. Doğru yere kaçamadı Vini. Doğru yere kaçamadı. Baba Klaus, Chiesa'yı yer yer yer. Bir şey olmaz ya. Saborit kardeşin de var. O da fena değil hocam. Gareth Bale, Gareth Bale. Gareth Bale, Gareth Bale. Sever buraları. Çiçek gibi vurdu, çiçek gibi. Beyler taktiği tekrar yapıyorum. Bir önceki golü görmeyenler için hızlı bir şekilde. Herkesi çektim buraya. Şuraya açtım tam. Tek ana kastı. O yüzden girmedi. Yoksa girerdi. Girerdi, girerdi. Baba Maldini, Chiesa, Klaus. Chiesa'ya Klaus'u gönderiyor mecbur. Önüne adam gelmesin. Hemen Saborit kardeşim. Müdahaleyi doğru yerde yaptı. Artık oyun değişikliğine de gelelim. Şimdi Jamal Musiala. Oyna kardeşim. Maradona. Arambari. Reisim çok güzel müdahale. Hocam Romario, Kasma, Cole Palmer gidiyor. Oyun iyice çirkinleşti. Şimdi Rice. Şimdi Musiala. Hocam yok bir şey. Yok bir şey. Romario bıraktı Gareth Bale'a. Gareth Bale'dan Vini'ye doğru. Of, güzel bir müdahale. Baba Klaus. Orada Serdar Saatçi var. Sıkıntı yok. Çözeriz de. Bak Carlos'a Serdar'ı gönderdim. Saborit'le vurdum. Ulan defans hattının kalite şaka mı be? Baba Gareth Bale. Şöyle Vinicius'a. Vinicius'tan Salah'a. Salah'tan Vini'ye. Vini. İndi aşağı Gareth Bale'a. Gareth Bale da geliyor. Hocam şöyle Vinicius'u gördü. Vinicius. Vinicius. Şöyle vurdu. Ah be kale. Ah be kale. İnanılmaz oynadık. Rakibin kale devleşti adeta hocam. Şöyle Rashford'umuzu aldık. Bakasetas, Palmer'ın yapamadığını sen yapacaksın bence kardeşim. Şöyle yaptık. Duran top stratejileri dedik. altı pas dedik. Bütün takım içeri çağırdık. Herkes durduktan sonra açıyoruz abi ortayı. Bu taktiğin en ince noktası bu. Sonra patet. Ah be, iyi geldik iyi. Şimdi hocam Bakasetas geri. Şimdi Arambari'yi ben geri çeksem bir işe yaramaz. Salah'ı en geri çekiyorum.
Salah'ı en geri çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Tık Salah'la müdahale. Hocam Arambari'nin yavaş kalacağını biliyorsun ya. Oyuncunu tanımak da işte güzel bu demde. Gareth Bale şöyle Bakasetas'a doğru. Ah be. Salah güzel müdahale. Arambari, Salah. Şimdi Gareth Bale'a. Gareth Bale'dan Osimhen'e. Osimhen. Kötü pastan Osimhen. Nereye attığını sen de bilmiyorsun ha. Bakasetas müdahale. Arambari baba be. Vieira'dan iyi lan.
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam.
Bak görüyorsun lan müdahaleleri. Tık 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 yani. Reis buna da ayak koysa zaten Real Madrid oynar. Baba tamam, bir şey yok, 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 bir şey yok. Yeme, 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 yeme. Uf, Klaus mu? Muslera. Maçın kaderini belirledi adeta. <laughs> Hayat öpücüğü takımı. Baba Salah şimdi Klaus'a, Klaus'tan Rashford'a, Marcus Rashford, Marcus Rashford sever buraları. Tamam. Salah şöyle hocam. Son saniye momentumdan yeme takım. Gelsin. Hop Klaus. Güzel ayak koyduk. Ve iki birlik skor. İkinci yarı gol çıkmadı. Rakibin kalecisi çok iyi oynadı ya. Vallahi yemedi. Çok güzel şutlar vardı. Ama sağlık olsun. Eğlendik hocam. Güzeldi. Serdar Saatçi yıldızlaştı, gördün mü? <laughs> Dedim ben sana. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Beğendikten sonra videoyu hype diye bir şey çıkıyor. Ona da basarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.